Fenerbahçe onun peşinde. Yıldız futbolcunun babası doğruladı. Sakatlığı nedeniyle uzun süre formasından uzak kalacak olan Joao Pedro'nun yerine arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'de listeye yeni isimler ekleniyor. Sarı lacivertliler son olarak Güney Koreli Yıldız Ko Guesung'u gündemine aldı. Dünya Kupası'nda Güney Kore formasıyla parlayan Ko Guesung'un adı Avrupa kulüpleriyle anılmaya başlandı. Türkiye'den de Fenerbahçe'nin onu Joao Pedro'nun yerine istediği belirtildi. Futbolcunun babası Çevan, "Oğlum kesinlikle Avrupa'ya transfer olacak," dedi. Fenerbahçe'nin de bir ihtimal olduğunu kaydetti. Guesung, Jeonbuk Hyundai'de oynuyor. İsmail'e İNTER kancası. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'ye sürpriz teklifler gelmeye devam ediyor. Jorge Jesus'un hazırlık döneminde keşfederek şansını döndürdüğü İsmail Yüksek, 8 ayda 1. Lig'den Fenerbahçe'ye ardından A milli takıma yükselirken çıkışını sürdürüyor. Her geçen gün yükselen grafiği ve farklı oyun stili ile dikkat çeken 23 yaşındaki futbolcu sergilediği performansla Serie A takımlarının radarına girmeyi de başardı. Bu sezon sarı lacivertli forma ile ligde ve Avrupa'da 15 maça çıkan İsmail bir gol, bir asistlik katkı yaparken Serie A devi Inter'in de İsmail Yüksek'i yakından izlediği bilgisi kulislerde dolaşıyor. Fenerbahçe'nin transferini Beşiktaşlı isim açıkladı. Adana Demirspor'dan Samet Akaydın için konuşan Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, "Samet için direkt temasımız olmadı. Fenerbahçe ile anlaşmak üzere olduğunu duydum sadece," dedi. Trabzon doğumlu Samet Akaydın futbola İdman Ocağı ve Trabzonspor'un altyapısında başladı. Sırasıyla Boluspor U21, Arsinspor, Sancaktepe Belediye, Şanlıurfa Spor, Keçiörengücü formalarını giydi. Ocak 2021'de Adana Demirspor'a geldi. Fenerbahçe imkan olursa Aboubakar'ı alır. Fenerbahçe muhabiri Senad Ok Aboubakar transferi ile ilgili konuştu. Batshuayi'nin artıları farklı ama Aboubakar bitirir. Aboubakar ile Batshuayi, Beşiktaş'ta aynı anda olsaydı bir yıpratır diğeri bitirirdi. Fenerbahçe, Aboubakar ile ilgileniyor. Aboubakar, Fenerbahçe'nin daha önceden gündemindeydi. Yaz transfer sezonunda olmadı. Aboubakar gündemi yine devam ediyor Fenerbahçe'de. Eğer Fenerbahçe kontenjanında yer açarsa yine düşünülebilir. Şunu net bir şekilde biliyorum, Aboubakar, Fenerbahçe'nin her daim gündeminde olan bir isimdi. Fenerbahçe imkan olursa Aboubakar'ı alır. Öncelik stoperde dememdeki sebep para. Sayın Başkan'ın bu işi şansa bırakmayacağını ve Pedro'nun yerine bir forvet transferi yapacağını düşünüyorum.